Merhabalar, 31 Ocak 2024 Çarşamba sabahından hepinize günaydın değerli takipçiler. Değerli arkadaşlar, Seda Hanım yine rahatsızlığı nedeniyle katılamayacak. Ancak inşallah haftaya aramızda olacak. Ben tek başıma bu yayını sürdürmeye çalışacağım ve sizlere teknik olarak endekste geldiğimiz son noktada hangi noktadayız, hangi durumdayız, bu konudaki teknik analize dayalı görüşlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Malumunuz endekste büyük bir dalgalanma oldu, büyük bir hareketlenme oldu. Yukarı doğru güzel bir ivme yakaladı piyasa ve tarihi zirve seviyelerine doğru oldukça yaklaştı. Gelin bu durumu grafiklerde nasıl yorumluyoruz, nasıl gözlemliyoruz? Bu konu hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışayım. Öncelikle her zaman olduğu gibi ekranımıza grafiğimizi yansıtmaya çalıştım. Grafikte endeksin 8 Eylül'deki en son biliyorsunuz Eylül ve Ekim ayındaki zirve tepelerinden itibaren yaşamış olduğu seyri 240 dakikalık seans içi verilerle görüyoruz. Yani her bir çubuk ya da her bir mum diyelim. Burada grafikte mum grafik var. Bu grafik üzerinde her bir mum sabah seansını ve öğleden sonraki seansı gösteriyor. Geçtiğimiz hafta hatırlayacak olursanız 8150 direncinin öneminden bahsetmiştik. Şu verilerin hiçbirisi yoktu ve endeks henüz 8150 direncini aşamamıştı. Bu noktadayken de anlatmaya çalıştığım, ifade etmeye çalıştığım durum şuydu. Endeksin 3 Ekim'deki 8563 zirve noktasından itibaren yaşamış olduğu seyirle işte hatırlayacak olursanız 26 Aralık'ta 7203'lere kadar gerilediğini, 7203'ten de 8150 direncine kadar geldiğini, 8150 direncini henüz aşamadığını özellikle belirtmiştim. 8150 direncinin aşılmasıyla birlikte 8335 ve hemen ardından 8563 tarihi zirve noktalarımız önemli noktalardı. Çarşamba günü 8150 direnci yine aşılamamıştı. 8150 direncini Perşembe günü aşınca hızla Cuma günü 8335 direncine ve hemen ardından da Pazartesi Salı günü 8563 direncine doğru ivme kazandığını hep birlikte gözlemledik. Geldiğimiz noktada 8563 üstte önemli bir direnç, tarihi zirvemiz. İlk etapta bunu aşabilecek mi? Bunu aşma gücü var mı? Mevcut hacimle aşağıda hacmi görüyorsunuz. Şu an için hemen aşması pek beklenmeyebilir. Çünkü yataydan gelen tarihi bir zirve. Aşağıdaysa biliyorsunuz önemli desteğimizi takip ediyoruz. Bu trend çizgimizi takip ediyoruz. Bu trend çizgisi üzerinde bakıldığında da altta 8225 bizim önemli desteğimiz olarak görünüyor ilk etapta. Onun altında da daha önce aşmayı başardığı 8150 seviyesi var. Rakamları tekrar söylemeye, belirtmeye çalışayım. Üstte bizim için en önemli direnç 8563 puan seviyesi civarı. Altta da destek olarak çalışmasını beklediğimiz 8225 ve 8150 puan seviyeleri var. Bu görüntü elbette 8150'nin aşılmış olması, işte tarihi zirveye ulaşılmış olması nominal bazlı endekste elbette piyasada büyük bir coşku yaratıyor. Ancak ta bu yükselişin en başında, yani 7200'lerden itibaren hareket başladığında da belirtmeye çalıştığım gibi bu trendin, bu 26 Aralık'ta başlayan coşkunun bizi önümüzdeki dönemde işte yeni tarihi zirvelere, 10 binlere, 12 binlere veya daha üst rakamlara taşıyabileceği konusunda ben hala şüpheler taşımaktayım. Neden şüphe taşıdığımı da daha önce işte ifade etmeye çalışmıştım. Ancak bugün dolar bazlı endeks grafiği üzerinde bir kez daha izah etmeye çalışayım değerli arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Bu şüphelerim olmakla birlikte takip ettiğim sistem gereği, kısa vadeli yatırımcılara yönelik olarak takip ettiğim sistem gereği 8 Ocak'ta 7684 direncinin aşılmasıyla birlikte pozisyona giriş şartı oluşmuştu. O tarihten bugüne hala pozisyondan çıkış şartı oluşmuş değil. Altta 8225 desteğinin kırılması bizim için pozisyondan çıkış şartı olacaktır. 8225 altında seanslık günlük kapanışlar oluşacak olursa bu pozisyondan çıkış şartı olarak takip edilmesi gereken seviyedir. Geçtiğimiz hafta hatırlayacak olursanız, izlemediyseniz videolarımız orada duruyor. Orada da izleyebilirsiniz. Bu rakam 7890 puan seviyesiydi. Yani pozisyondan çıkış şartımız 7890 puan seviyesinin kırılması şartıydı. Böyle bir şart gerçekleşmedi. 8150 direnci aşıldı. Aşılmasıyla birlikte de piyasa yukarıya doğru ivme kazandı ve beklendiği gibi de 8150'nin aşılması sonrası beklendiği gibi 8563 puan zirve seviyesine neredeyse dayandı. Şimdi de aşağıda pozisyondan çıkış şartı olarak takip ettiğimiz seviyenin 8225 puan seviyesinin kırılması şartı olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Bu arada kırılmayla da ilgili işte anlık bir kırılma elbette yeterli olmayacaktır. Seanslık verilerle takip ediyoruz. Dolayısıyla seanslık birkaç çubuk boyunca kırılmanın, günlük kapanışla kırılmanın da Kırılıp kırılmadığını da takip etmenin önemli olduğunu özellikle belirtmek isterim. Şimdi tekrar az evvel söylediğim cümlelere dönmek isterim. Neden tereddütle bakıyorum bu yükselişe? Neden yeni tarihi zirvelere de şüpheyle bakıyorum? Bu konudaki düşüncelerimi paylaşmaya çalışayım sizinle. Nominal bazlı endekste yeni tarihi zirveler görülebilir. Ama dolar bazlı endeks grafiği değerlendirmesine baktığımızda ortaya çıkan görüntüyü sizlerle paylaşmak isterim. Önce bu çizgileri sileyim ki kafa karıştırıcı olmasın. Şimdi tekrarlıyorum, Eylül'den bugüne geçen işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak dönemi aslında nominal bazda yatay diyebileceğimiz 8500 ile 7200 aralığında yatay diyebileceğimiz bir bantta geçmiş durumda ve bu bandın üst sınırında görünüyoruz. Dediğim gibi bu birçok yatırımcıda büyük bir heyecan, büyük bir umut yaratıyor. Ancak bunu dolar bazına çevirdiğimizde görüntü aslında reel anlamda borsa ne yaptı, hisse senedi piyasaları ne yaptı, bu ortaya çıkıyor. Nedir? O da şu değerli arkadaşlar, 313 dolar seviyesinde 8 Eylül'de biz zirve yaptık. Ve özellikle o tarihlerdeki yorumlarımda, kendi kişisel Twitter hesabımda da paylaştığım yorumlarda, sizle video aracılığıyla da paylaştığım yorumlarda Eylül-Ekim aylarında Eylül-Ekim aylarından sonra ilerleyen dönemde bir geri çekilme ihtimalinden sürekli olarak bahsetmiştim. Nitekim dolar bazında bakıldığında ki reel anlamda hisse senedi piyasası işte ne getirdi, ne götürdü, ne sağladı, ne kazanç sağladı. Buna bakış dolar bazında olmalı. Bu nispeten size daha gerçekçi bir sonuç verecektir. Türkiye'de enflasyonun var olduğunu, yüksek enflasyonun var olduğunu düşünecek olursanız TL bazında bakmak, nominal bazda bakmak bu anlamda, bu çerçevede bir illüzyona, bir yanılsamaya sebep olabilir. Gerçek anlamda dolar bazlı seyrin daha önemli olduğunu ölçümleme anlamında düşünmekteyim. Tekrarlıyorum, 8 Eylül'de 313 dolar seviyesinden itibaren düşmeye başladık. Ara dip ve ara tepeler yaparak da 26 Aralık'ta 245-246 dolar seviyesine kadar gelmiş vaziyetteyiz. 26 Aralık'tan itibaren de günümüzde tekrar 280 dolarlar seviyesine yükselmiş vaziyetteyiz. Şimdi bu ne anlatıyor bize bu grafik? Şimdi burada tabii herkesin finansal okuryazarlık düzeyi aynı değil. Dolayısıyla içinizde elbette konuya çok hakim olan çok değerli arkadaşlarımız, çok değerli takipçiler de vardır. Ancak bununla birlikte dediğim gibi herkesin bilmediği bir konu olabilir. Klasik teknik analizin dışında bir de Elliott dalga prensipleri denen, Elliott dalga teorisi denen bir analiz yöntemi var. Elliott dalga teorisi ile ilgili kısa bir bilgi vermeye çalışarak devam edeyim. Hiç bilgisi olmayanlar için. Elliott dalga teorisi klasik teknik analizden biraz daha farklı olarak piyasanın dalgalar halinde hareket ettiğini ve bu dalgaların etiketlenerek önümüzdeki döneme ait hem mevcut durumu anlamak hem de önümüzdeki döneme ait projeksiyonlar üretmek için kullandığımız bir analiz yöntemi. Elliott dalga teorisi bize der ki yükseliş, mesela örneğin bir yükseliş döneminden bahsedelim. Kısaca isterseniz burada anlatmaya çalışayım. Dalgalar halinde gerçekleşir. Yani X noktasından Y noktasına bir finansal ürün ulaşacaksa bu bir anda olmaz. İşte bir yükseliş, ardından bir kar realizasyonlarıyla bir geri çekilme, ardından bir yükseliş, ardından kar realizasyonlarıyla bir geri çekilme ve ardından bir yükseliş halinde gerçekleşir. Bu 5 dalgalı hareket, yani 1 yukarı, 2 aşağı, 3 yukarı, 4 aşağı, 5 yukarı hareket bizim için itkisel bir harekettir. Ardından da bunun düzeltmesiyle karşılaşabiliriz, kar satışlarıyla karşılaşabiliriz. Düzeltme hareketleri kendi içinde 3 dalgalı hareketlerdir. İtkisel hareketler de 5 dalgalı hareketlerdir. Şimdi bu yukarı yönlü hareketler bu şekilde gerçekleşir. Bir de örnek vereyim iyice anlaşılsın. Finansal ürün diyelim ki 10 lira seviyesinde ve 20 liraya ulaşmaya çalışıyor. İşte 10 liradan ilk aşamada diyelim ki 14 liraya çıkar. Ardından 12'ye düşer. Ardından işte 18'e çıkar, 16'ya düşer ve ardından 20'ye ulaşır. Elliott dalga teorisinin genel piyasaya bakışı bu doğrultuda. 10 liradan 20 liraya gidiş bu şekilde gerçekleşiyor. Benzer şekilde 20'den 10'a düşüşte gene dalgalar halinde hareket eder. Eğer itkisel bir trend ortaya çıktıysa. Bir düzeltme hareketi ise 3 dalgadan oluşur şeklinde bir teori. Elbette çok geniş bir teoriyi benim burada 2-3 dakika içinde özetlemem mümkün değil. Ancak bu ön bilgiyi vermiş olayım. İnternette de konuyla ilgili birçok kaynak bulabilir ve belki teoriyi çok daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi bu çerçevede Elliott dalga teorisi penceresinden baktığımızda ortada şöylesi bir durum var değerli arkadaşlar. 8 Eylül'den 313 dolar seviyesinden ya da 312 dolar seviyesinden 26 Aralık'taki 245-246 dolar seviyesine kadar olan harekete baktığımızda kendi içinde 5 dalgalı bir düşüş hareketi gerçekleştirmiş olduğunu gözlemliyorum. Eğer bu gözlemimde hata yapmıyorsam ki şu an eldeki verilerle yapmıyor gibi görünüyor.
Bu hareket tamamlandıktan sonra da yukarı yönde bir düzeltme içerisindeyiz. Yani bu düşüşe karşı bir tepki hareketi gibi duruyor bu hareket şu an için. Eldeki verilerle bakıldığında bu hareketin, bu tepkinin nereye kadar sürebileceği konusunda da baktığımızda özellikle 28 Kasım tarihindeki 280-282 bandındaki tepe bu yukarı hareketin önemli sınırından bir tanesini teşkil ediyor olabilir. Bu çerçevede 280-282 dolar bandı ilk etapta karşılaşabileceğimiz direnç gibi gözleniyordu 26 Aralık'tan itibaren başlayan bu yükselişte. Ayrıca olur da aşabilecek olursa yukarıda 287-288 dolar seviyesi de yine bir direnç oluşturabilecek bir seviye. Bu düşüşe karşı gelişen bu tepki yükselişinin ardından bir itkisel hareket daha ilerleyen dönemde aşağı yönlü yaşayabiliriz. Bunu lütfen akıldan çıkarmayın. Dolar bazında yeni zirvelerin oluşabilmesi için ilk etapta 280-282 bandında bulunan direncin yukarıya doğru aşılabiliyor olması lazım. Ardından da 287-288 bandında bulunan direncin yukarı doğru aşılabiliyor olması lazım. Ancak böylesi bir durumda dolar bazındaki endeks grafiği de olumlu bir tabloya dönmüş olacaktır. Şu an için eldeki verilerle bakıldığında bu konunun önemli olduğunu, önümüzdeki döneme ait önemli bir projeksiyon sunduğunu, olası risklerden bahsettiğini özellikle belirtmem gerekir. Dediğim gibi kısaca toparlayacak olursak aşağıda 8225 güne başlarken önemli destek noktamız diye düşünüyorum. Pozisyondan çıkış şartımız 8225 puan seviyesinin aşağı yönde kırılması şartıdır. Yukarıda 8563 tarihi zirvemiz ve dolayısıyla önemli direncimiz. Dolar bazında bakıldığında da 280-282 bandı, işte kur da gerçi oynak bir şey ama mevcut kurla hesaplandığında 3 aşağı 5 yukarı 8500-8600 bandından geçiyor. Dolayısıyla bu direncin aşılıp aşılmadığını izliyor olacağız. Pozisyondan çıkış şartımız da az evvel de söylediğim gibi 8225 puan seviyesinin aşağı yönde kırılması şartı olacaktır. Bakalım aynı zamanda haftanın ortasındayız ama Ocak ayını da kapatıyoruz. Ocak ayının kapanışı da bu anlamda önemli. Kısmet olursa önümüzdeki haftada Ocak ayına kadar olan süreçte orta uzun vadede neler yaşandı bunu konuşuruz ve Şubat ayına dair ne gibi beklentilerimiz olur dolar bazında ve nominal bazda bunları konuşuyor oluruz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepinize iyi haftalar, iyi seanslar diliyorum. Sevgiler, saygılar herkese.